Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Ben Nail Ilgın, hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar.
Arkadaşlar bugün hava donuyor. Sular mular donmuş. Cansu'nun videosunda da görürsünüz. İki saat ne merak suyla uğraştım. Pürmüzünü yakıyorum, ısıtıyorum.
Bayağı uğraştım bugün.
Görünüyor maskeyle.
<laughs> Böyle gezdim ben. Pazara ne gittik Nail Usta'yla. Ondan sonra mandalina aldık.
Pazarda var mıydı? Yoktu herhalde.
Yok kimse yok ki pazarda.
Pek kimse yok. Bir de biz çok geç gittik. Tere aldık.
Aynen.
Ondan sonra biber aldık. Domates aldık. Ondan sonra ne aldık başka?
Yeşillik mi?
İşte kıvır zıvır ya. Çok para işlik aldım.
Ben beş liraya aldım şeyi. Hurmayı. Nail Usta da yedi liraya aldı.
Ben yedi liraya aldım.
Ondan sonra bu biberi on ikiye
on iki iyi ya.
Bunun aldığı yerde bitmişmiş.
almış. Ben ona aldım. <laughs>
Bugün adam hep benden ucuz aldı Elmas.
Alın işte kahve.
Bu çocuk var ya.
Ben yaptım. Şimdi elmas ablamın oraya doğru geldik arkadaşlar şöyle. Kahve yaptı ablam bize.
Soğukta iyi gider kahvede size bir kahve
Gideceklerdi
He, gelin
yapın.
de sıcak sıcak bir için dedim.
gitmeyin de. Şöyle elmas ablamı da göstereyim.
Merhaba sevgili takipçilerimiz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz soğuktan donuyor. Aksaray gerçekten çok soğuk. Bugün de bir ayrı soğuk.
He.
Kırağı da yok, kar da yok, ayaz soğuğu var.
Aynen.
Aynen.
O yüzden e, sobalarımızı yaktık, üstüne sularımızı da koyduk.
Şöyle de belirtelim
Karda tek tek atıyor ama.
Hı?
arkadaşlar. Bizim zobalar yanmıyor.
Kar atıyor.
Nail Usta'yla beraber bir kömür aldık. Orada da yüzümüz gülmedi kaç gündür. Bugün, <laughs> bugün değişik bir kömürcü abiye gittik. Oradan kömür alıyoruz. Ondan sonra inşallah bu iyi yanar. Biraz sonra götürecek abi.
Önceden önceden mısır ısıttım geldiydim. Nail işleme baktım bir iyi alıyor değil. Sonra baktı bandırma var, atıverdi mısırı.
Aynen. Kim uğraşacak şimdi mısırla ya?
Bandırmayı görünce bıraktı hemen.
Seçenek çoğalınca.
O zaman şöyle kameramızı şöyle koyalım. Çekim yapsın. Evet değerli dostlar, bizim buraya gelmemizin sebebi
Bugün bana, bana dünür gelmiş bunlar. Kızıma istemeye gelmişler.
Lady istiyoruz.
Evet.
Verdim gitti.
<laughs>
<laughs>
Bak istemeden verdi vallahi.
Hemen bir. Evet. Arkadaşlar Lady katlar öbürünün Nail götürdüydü. Lady de şey yapınca bu da tek havlamıyor. O da üzgün üzgün duruyor tek kaldığından dolayı.
Ekmek yemiyor, havlamadığını bırak.
Ekmek de yemiyormuş daha bir de.
Ee, üzülüyorum ben. Yatıyor böyle hasta gibi. Daha hiç hav demedi katlar gideli. Biliyorsunuz ben çok düşkünüm hayvanlarıma.
He.
Hatta eniştem diyor ki senin tavukların iyi diyor. Ben her şeye gerçekten gözüm gibi bakarım. Ee, Nail işleme katlar zaten iyi bakacak olduğu için, emin olduğum için verdim. Kardeşim de zaten köpek hastası. O da iyi bakar.
Aynen.
O yüzden yine gitmek istemedim.
Ona damın arkaya şey yapacağım arkadaşlar. Mandalina oraya üçü de dursun. Ha geri atlama şey yaptığımda e, enikten verip ilk bu şey için ilk kuşa vereceğim güzel bir erkek enik.
Yavru verecek köpek. Tekrar büyütelim.
Ama o kısmını oynama yani. Öyle kapalı bir yere koyun. Adam böyle sert olsun. Şöyle.
Değil işimizine girivereceğim. Varsa en iyi.
He tamam.
Tabii tabii.
Anne. Bıçak. Makas koy.
Çatıya götürelim mi çatıya?
Bak hele çatıya götürelim çatıya diyor.
Ha çatıda bakın ona havlansın orada.
Aynen oraya kapalın karanlığa.
Aslında bunlar çok keskindi babamın davarı giderken bizim ev yiyecek gibi arkamıza kopardı bu katlarını emleyip de arkasına kopardı.
Değil mi?
Çocuklar gözümün önüne geldi yine.
Geleni gideni belli diyor. He küçükken
Üzülüyor insan.
Yine de orada görünce seviniyor.
Acayip bir burada nasıl oldu biliyor musun? Şey yapınca oldu. Böyle çoluk çocuk oynadılar.
Sevdik hep.
Ellerinde gezdiler. Böyle o da.
Ayaklar yamuk olduğu için sürekli gezdiriyorduk
Biz bir, biz bir
He.
küçükken.
Kayaboğaz'a gittik Derman'la. Gideceğimiz gündü. Derman dedi gidelim de babamın da elini öpelim dedi. Kayaboğaz'dan bir de inne istedi. Koyun hastaymış.
He.
Senin iki yüz kırk vardı ya o zaman.
He.
Acı olsa süt getirin.
iki yüz kırk'la gittik. Bu traktörden inmedik. Bunlar bizi traktörden indirmedilerdi.
He.
Katlanırlıydı.
He.
He he.
Yo yo o öbürleriydi onlar.
Yo yo bunlardı.
Bunlar öbürleri miydi?
Yo abla o zaman bizim bunu bildiğimde sana öbür büyük traktör var mı?
Ha.
Bu güçle he.
Bir daha ikisi vardı Hasan'ın.
O iki nereye gitti ya?
Simit kuyruğu vardı.
Yo yo bu şey diyor. Pozoyla şeydi işte onlar.
Bunlar bu fırtına mıydı?
Fırtınaydı. He ikisiydi he he onlar.
Ha.
Onlar mıydı?
Onlar da çok bu da öyleydi. Ben Çukurören'de yattığımda
Ben de dörtünce aynı annem gibi.
<laughs> Allah Allah.
Elmas dışarı çok soğuk Elmas. Biz sabahtan beri dışarıdayız.
Vallahi hiç güleceğim yoktu. Ben bunları gördün mü beni güldürüyor bunlar.
Ben göründü gören yüz yüzlerim yandı kaynaktan. Şeyleri sağlam.
Vallahi Leyla annem oturuyor gibi olmuş hani elin yüzünü kapatınca.
Annem de elinden tutarak götürdüm. Şey, ekmek suladı yine o tarafa gitti. Burada bana düşman gözüküyordu. O düştüğü var ya oraya seyitmiyor.
He.
Elinden tuttum.
Oraya bir halı ataydın dedim ya.
Ekmek suladı orada işte. Bir onu şittik.
He.
Ondan sonra kömür şişini hallettik. Azıcık da Serkan Usta'nın dahılalım da uğraşalım o da iyi olmuş.
Dağlar dedik o da yokmuş.
O beni işte aşkıya saldı Halil babamla. O da işimiz olmadı yine. Biz de bugün annem bile gidecek biraz sonra. Ayhan'ımı bekliyor. Karnımızı burnumuzu doyuran bir ön teyzem gidecek.
He.
Onu savuşturacak hep beraber ailece yine.
He.
Aynen.
Yemek hazırlayacak herhalde annem geldi. Bizim orada yiyecek.
Bunlar Derman'la konuşuyorlardı. Sizde olur orada olur. En son dedi bacım büyük oraya gidelim dedi. Biz de tamam fark etmez dedik yani.
He, he, yemek hazırlayacak anne.
Derman da diyordu çünkü ben
Dayı arkasına.
Bir
yemek hazırlayacağım diyor sonra.
Ben de işte yemek hazırlayayım diyordum.
tatlı yiyeyim mi lan Halil Usta? Oo, Elmas bacım da bakıyor be bize.
Yeli Hasan acayip.
<laughs> Benim olduğum ben herkese aynıyım.
Elmas bacımız can ya.
Evimde olduğumu paylaşmayı severim ama olmadı mı ne yapayım?
Evet ama olmayınca hep öyle.
Evde ne varsa onu koyuyorum. İçinde bir daha yapın kahve.
Ben babamın gözüm gelmedi.
Yo yo biz bir tane içelim gidelim kömürcü de bizi bekliyor.
He.
Değil mi?
Biz şu oradan yo yo
Şey, yine mi aynı kişiden aldınız kömürü?
Başka, onu dün bir tane numune bir daha verdi, o da yanmamış.
o götürecek başka bir.
Sana dedim ya ben aşk koydu bu yanmaz kardeşim.
Ha ha sen gördün ya dün.
Onun bu ben hiç öyle torba görmedim. Resmen ben, torba ben yanmam diyor burada. <laughs>
Ben hiç görmedim.
İşte ben, ben de görünce afalladım ondan sonra tabii bu sene ben buranın acemisiyim.
Mavi gördüm, beyaz gördüm.
Bu da bana bıraktı kömür işini.
He.
Ben de bu sene pat <laughs> patlattım kömürü.
<laughs> Daha bunların bir üstünde daha var. Bu ondan değil daha bizimki de. Bunun bir kalitelisi de var. Bir tık kalitelisi de. Bu, bu bile güzel yanıyor işte.
Hmm.
Ta sabahla kurduydum, yaktıydım.
Ha ne oldu?
Hiçbir şey yapmadın değil mi buna başka?
Vallahi inci üstünden attım işte onu da hemen şey etti, duman aldırdım. O da kerme büyümüş girmedi.
Bir, bir yaktığımız bize şey oldu, zarar oldu. Bu yanmadı, hem de israf oldu. Bir de biraz daha şimdi çıktı ya günlük fiyat çoğu. Ne az irken alsam o kadar kar.
Aynen.
Bir hafta on gün önce aldık. O günden bu yana işte Ya
Bir dahaki seneye ben Temmuz böyle yanacak ya sıcak cayır cayır.
He.
O zaman hemen kömür alacağım.
ben bir ara öyle yaptım. Nasıl yaptım biliyor musun? Kömür buz.
Yine aynıymış diye fiyatları.
Hı?
Ama o zaman düşük aldım ben.
Yok kardeşim hiç düşürmüyorlar. Ne desem de bu şeyi de veriyorlar fiyatta.
Kömür ikiye çıktı benim. Ben o zaman sezon bittiydi böyle. Hani Nisan geldi ya, Nisan şey bitti he.
Ama bu dolar şeysiyle çıktı.
Nisan bitti ben o zaman içinde bir sene önce sekiz yüz aldıydım ben.
He.
Şimdi sekiz yüz kömür iki bin iki yüz lira diyor mesela.
Mesela bana hep ben buzdolabım bozulduğunda ben buzdolabı almaya gideceğim dedim Aksaray'a. Ucuz olur yazın dediler. Ben gittim hiçbir şeyi yok yani fa- fark fiyatı. Şey, hatta satıcılar dedi ki o dedi laf dedi yani yazın gel şey farklısı olur dediler. Kışın kışın.
Ama buzdolabı yazın pahalı olur işte
Kışın ha.
Karıştırdım he şey yine yazı kışın.
kışın.
Kışın gidersen ucuz olur dediler. Gittik hiçbir fark yoktu.
Ya zaten adam deposuna dolduruyor malı. Malı biterse mal çekiyor.
Hmm.
Bitmezse aynı mal duruyor. Ha
Evet değerli dostlar, benim her zamanki olduğu gibi telefon durmaya babacan aramışmış.
telefon çaldı de.
He.
Şapkayı kocuda çıkarmadık gidecek diye. Şuraya ile Naruto'da geçemeye gittim. Sen hani aradığında daha gidiyorsun bundan gidiyorum.
He lan o gün acıktım bana döner getirmiş tavuğu. Ben acıktım sen orada çikolata yiyorum dedim.
<laughs>
Koyuna yanıma döner getirmiş.
İbrahim ağladı bu arada Lady'mi götürecekler diye. Dayısı ıcık ikna etti.
Şataklar ve yeniklerini şeydi kalan.
He.
Bir de büyüdüm falan dedim. Kalan şeydi.
Hani biz e, Lady ile katları bir çaldılardı. O zaman aşırı derecede üzüldüydük. Çünkü onlar çok bakıma muhtaçlardı. O zaman sanki ölüme gittiler gibi ağladıydık.
He o zaman şeydince.
Ama hiç üzülmüyorum. Çünkü Nail işlemgile gittiğim zaman katları görüyorum. Hasan kardeşime gidince de Lady'yi göreceğim.
Aynen öyle.
Bir de e, yemedikleri zaman ben üzülüyorum. Mesela kaç gün oldu? İki hafta oldu mu size giderli katları?
Hmm.
Hmm.
İki haftadır hiç neşesi yok Lady'nin. Verdiğim yemekleri tavuklar yiyor.
Öyle de iyi olmaz ya şimdi.
He üzüldü üzüldü. Tek başına bu hep çocuklukta beraberdi ya katlarla ondan oldu herhalde.
Hmm. Hiç ayrılmadılar ki annesinden doğdular.
Hmm.
Ben kendim ayırdıydım. Benim de köpek çok oldu sana verdim. Geri bana geldi o zaman.
Ki sen şey helal malını sana döndü diller ya.
Hı. Ha.
Olsun.
Ben size güzel bir elik vereyim.
Gönlümce biliyor he.
Siz onu karanlıkta büyütün koysun diye mi usta?
He erkek olsun.
Güzel. Köpek bir de geldi mi şöyle şey olacak. Havlayacak. Şimdi bu tek dişi arkadaşlar. Yarın hani kızanlık dönemi olsa çiftleşme zamanı ara köpekleri gelir buraya bir iki iyi olmaz.
Ben, ben sana rakı vereyim. Ben, ben sana rakı vereyim.
Hani,
Çocukları gel biz birbirinden ayırmayalım. Lady de benim oraya hala.
bakayım mı?
Evet.
Bundan elik alacağım ama Mustafa.
Tamam beni ben yine sana veririm elik. Sen olsun elikleri.
Sen iyi elik alaman ki. <laughs>
Bak rakı tam senin aslında mandıralık biliyor musun?
Yo yo usta o benden kapar pek adama hırlıyor ne bileyim geri gibi aynı. <laughs>
Hmm.
Rakı hayattan içeri birini girdiğini görsün bir.
Hı?
Acayip sert ya.
İşte ben öyle köpek istiyorum. Onu sen bana versen.
Birim.
Vallahi hesap diyorum bak.
Vallahi birim.
Tamam hiç anlaştık.
Vallahi birim. Tamam birim sana.
Tamam yerini buldum bak hele.
Tamam.
<laughs> Ama bizi de ıstırırsa
Isırma huyu yok. Isırsa bizi ısırırdı zaten.
öyle mi? Şöyle işte ben şey yediğine yesin zaten benim elim bol.
Her şeyi yer. Yok yok. Mesela katlar yal yemiyor.
Buna havlayacak. Ya gelenin de böyle.
He ben ha, tavuğumu
Bununki
Katlar, kat, katlar yal yemiyor.
cücüğümü korusun.
Bir de izleyicilerimiz bana hep kızıyor. Kattanla Lady'yi niye zincire vuruyorsunuz? Onlar kangal köpeğe serbest gezsin diye. Arkadaşlar ben bu yazanlara zaten yorum yazıyorum. Köy yerinde köpeği serbest bıraktın mı? İlla başına bir iş gelir. Niye derseniz koyun tavuğun cücüğüne zarar verir, bahçesine hayatına gider.
Adam ısıtırsa neyse neydi?
He.
Bura hani sen ondan dedi nasıl olmaz lan? Böyle duvarlı yer olacak.
Duvarlı değilmiş. Onlar davar, davarları varmış. Yalını veriyor saati geldi mi diyor. Davara gider diyor. Burada davar yok.
Ya daha varın yok sen ona şart şey olur.
Yalnız Elmas şaka maka bir yana bak gerçekten diyorum Raki tam senin buralık. Acayip sert vallahi. Hem de etrafta açık. Aynı zincirini zikkesine getir çak buraya bağla yuvaya. Bak nasıl estiriyor buraları.
Tamam vallahi anlaştık. Yapalım.
Tamam.
Ben zaten çiğ köpeği seviyorum da yani Hasan yine de en iyi de <laughs> O zaman Ayhan kızar bana.
Bir de şeyin ne güzelliği var. Demin lafım, lafım yarım kaldı. Raki yemek seçmez.
He.
Rakiye ne verirsen o yer. Ama bak katlar seçiyor.
Hmm.
Seçer o. Ama Lady seçmez.
Katlar acayip, katlar acayip yemek seçiyor.
Lady ne olsa yer.
E bunu başta konuşsaydık erken Raki'yi de getirdik buraya.
<laughs> Olsun bağlı.
Vallahi bak memnun kalacaksın. Acayip sert.
He.
Bak Hasan da şahit.
Yuvasını gördün mü? İyi mi ora?
İyi iyi bir şey olmaz.
He. Tavukların dibinde korusun onlar. Bir de biz koruyor onu.
Şimdi bir de bizim orada değerli dostlar kimse hani Raki'yi niye veriyorsun demesin. Hani Elmas dedi ya gönlüm rahat diye. Ben de Elmas'a verince gönlüm rahat. Çünkü Elmas kesinlikle aç bırakmaz onu.
He. Aynen.
Ee, benden o köpeği isteyen çok oldu. Bendeki o köpeğe daha önce sahibi boğuşturuyormuşmuş köpeği.
Ben kıyamam boğuşturmaya.
Zaten ben üzüldüğüm için o köpeği aldım.
He.
Boğuşturmasınlar diye. Hasan da biliyor zaten.
Hmm.
İlk köpeği Hasan buldu.
Nasıl olmuş maşallah. He, geldiğinde can sıkıldı.
Geldiğinde bütün kaburgaları sayılabilecek şekildeydi.
Ya.
Şu anda vallahi et yumağı gibi oldu. Acayip de güzel oldu.
Ya çocuklar o aldığımız oğlan da çocuk ya böyle ip halinde Ayhan kadar. O da hevesli olduğunda hevesli sonradan bel belli şura buralardan bırakmış köpeğin şeysini.
Bak, Alo. Ne Ayhan? Evdeyim annem. He. Hadi.
Gidelim mi Nail Usta?
Ayhan buraya geliyor.
Arkadaşlar biz o zaman yavaş yavaş kalkalım. Köpeğe Dali'yle geldik. Dali de iyi çalışır. Kaç gündür duruyor soğukta çalışmaz belledim ben.
Ben de şey, kamyonu gördüm ya, Serkan'ın bir şeylerini mi aldı da getiriyor. Siz hiç aklıma gelmiyor.
Biz motosikletle gelecektik sonra üşürük diye arabayla geldik.
Üşürük dedik bir de.
He, iyi yapmışsın. Bir de motosikletini adam kıyıyor, şişmiyor ya.
Aynen ben dedim Hasan'a kepaz oluyordum ya. Biz geçen
He, biz gördük ya ötü.
Öyle diyorsun ki o zaman arabayla getirin ben de o zaman öyle dedim.
He, üzüldük yani de zaten kıyamadık. Az biraz gittiler geri şey ettik.
Altına bir kocuk olur şimdi kocuğun üstüne duracak öyle diyeceğiz.
He. Lady biraz daha şey zaten katlara bakarak da.
Üç aldı.
He, uysal.
mesela şeyin Raki'nin gözünde problem vardı açıldı. Aldım krem, inne, ayağında vardı kremini, innesini hepsini aldım vurdum. Hayvan acayip oldu.
He, vallahi onu biz
Ben şey anlamında değil bak şöyle söyleyeyim köpekler az yemiyor. Gerçekten çok ekmek yiyorlar. Şimdi üç tane oluyor bende.
biz zaten alıyorduk işte.
Aynen yok yok.
Dört torba, beş torba.
İzleyicilerimize açıklama getireyim de.
He.
Yoksa ben köpekten sıkıntı yok. Bir de yerleri hiç olmadı. Üç tane köpek oldu, üç tane yuva var.
He.
Her biri bir hayata pisliyorlar bahçenin içine.
Evet.
Hani ne kadar da temizlesen olmuyor.
Aynen.
Ee, onun için iyi olur yani getirirsen size veririm onu.
He.
Hem de burada avlar durur ama iyi
He öyle.
Tamam ben Ayhan geliyor.
bağlayın onu.
Ayhan'la konuşup onu alalım bağlayalım buraya.
Aynen.
Biz de böyle böyle bir şey koyduk.
Ya ona ne olur?
Hı.
Evin artıını, yemeğin artıını da versen onun karnını doyurmuş olun. Nasıl da evde artık çıkıyor yani.
Hı.
Hem de bir şey ben çok, çok seviyorum Rabbimin sessiz kullarına bakmayı.
Aynen.
Hatta bizim fıstığımız var ya.
Tavuğuna cücüğüne de yine geldi. Havlu oluyor.
Kediyi de ben çok seviyorum. Siz sevmiyorsunuz kediyi.
Kim sevmiyor ki?
Hasan sevmez ya.
Ben babam babam dedim bizim boncuk gitti ya.
He. Ben mesela bir yerde kedi gördüm böyle uysal bir kedi, onu da getiresim geliyor.
Ne kadardır?
Topla o zaman ne var ne yok sokun.
Sabah bulduğum köpek acayip. Bizim oraya bir köpek gelmiş. Kulaklar tüylü şöyle. Şuraya kadar iniyor kulak öyle. Acayip değişik köpeği.
Ama sahibi vardır illa.
Buna. Bilmiyorum geldi, geri gitti, geri geldi.
Hadi Hasan emmi gidelim.
Gidelim usta.
Gidelim. Elmas eline koluna sağlık, kesene bereket.
Afiyet olsun.
Eyvallah bacım, eline sağlık. Lady görüyorsunuz arkadaşlar. Kızım Lady. Lady. Lady'nin babası çok güzeldi arkadaşlar. Annesi de zaten benim bozo, biliyorsunuz bunu. Babası çok sarılı köpeği. Nail Usta da <laughs> oraya bindi. Hani toptancılar oldu Nail Usta oradan.
Ne indireyim, kaç kilo gofret?
<laughs> iki, iki kilo yoğurt.
Pirinç ne kadar olsun?
Yenge bunu yiyorlar da yerken boğazlarına duruyor.
Şu.
Allah Allah. Sen ne oluyorsun hani?
Onlar zaten ondan yumurtluyor biliyor musun?
Ha.
Sabahla yiyorlar şöyle ettiriyorlar.
İşte ondan yumurtluyor.
Usta adam bizim süt yeminden <laughs> cimriyor ya adam hayvanlara. <laughs>
Üç torba aldım.
Bakıyor abi adam malına.
Bundan.
He.
Maşallah. Bir su.
Yemeğiniz ne bitirse oradan götür.
<laughs>
<laughs> Hasan arpa yükselmiş kardeşim, dolar çıktı diyorlarmış. Bu da neredeyse arpa parasındaymış. Onu alacağıma bunu aldım.
He canım, bilmiyorum ki arpa Türkiye'de yetişiyor. <laughs> Dolar çıktı mı arpa da çıkıyor. Kalan her şey karışık.
Bak hele bir de siz ürettiniz mi tüccara vereceğiniz vakit en ucuz arpayı alıyorlar. Satarken buğday niyetine satıyorlar bizi.
He he öyle oluyor ya. Mesela tavuklar doyurdu şimdi.
Usta da mama verecek.
Lady. Sen yavrumu vereceksin bana. Ne mi? <laughs> Hayır usta.
Kaç kilo pirinç indireyim?
<laughs> Usta bana iki kilo yoğurt indir.
Tamam.
Tam yağlı olsun.
Kaymaklı mı kaymaksız mı?
Ladies.
Kaymaklı olsun.
Yolun açık olsun kızım.
<laughs> Hadi bak.
Karının evinde mutlu ol inşallah.
Zinciri bir bağladı.
İnşallah güzel yavrular verdi.
Canım Lady'şim benim.
Neydi kızım? Zincirin şey mi o zaman? Zincir.
Yo öyle götür sonra alırız.
Dur.
Öyle olmazsa.
Dur, dur üstüm bak. Abo hep olma.
Oh, oynayacak Hasan senden.
Dur. Ha?
Oynayacak.
Benden mi oynuyor?
He.
Dur. Oyun sırası değil. Dur kızım. Dur kızım. Şşt, dur. Lady dur. Lady dur.
Bak hele öteki köpek de
Lady dur. Dur Lady. Lady dur.
Hasan'ın her şeysi film olur. Önce bu da bir film yaşar.
Dur lan Lady. Dur lan o. Ne oluyor lan? Allah Allah.
Kızım. Lady'şim.
Bunun tavuk yemesine ne lan?
Yo yo.
İyi amin.
Ötün çizilmiş hiç gitmiyor.
Lan öyle.
Seslenmiyor.
Ne oluyor ya? Tavuk ise ne olur da? Yiyecek tavuk.
Yiyecek tavuk mu?
Hani torba niye koymadınız ya?
Bir zincir. Ona gerek yok kendisi.
Zincirin ucunu bana ver baba.
Al baba.
Hadi leydişim hadi.
Hadi. Al. Al alışık olsun. Benim dur.
Av köpeğe mi lan? <laughs> Alışık olsa arabaya atlayacak.
Ben, benimkiler atlı oldu usta.
Hasan ıstırı neydi?
Yo yo.
Kaldır. Aferin leydişime.
Hadi Leydi. Ver.
Anahtarını al. Aha söndürüyor oğlum.
Ver.
Yo yo. Yo yo bir şey yok.
Hadi bakalım.
Benim, benim boza alıştıydı transporter.
Hadi yolunuz açık olsun.
Abla kendi biniyordu.
Hadi.
Bazen böyle eşleşme zamanı başka köpeğe götürüyordum.
<laughs> He.
Hasan.
Ne?
Sen önce kömürcünün oraya git. Burası çok soğuk.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ne diyor?
Bir an önce diyor kömürcünün oraya gitti, oraya kilitlenmi dursun o.
Dursun dursun.
Bir bunu takım da.
Lamba sineğim yok mu lan?
<laughs> Yok Allah.
Yazık.
Geçen beni bindirdiğiniz oraya karanlık.
<laughs>
Burası çok karanlık lan, ben burada midem lan oğlum.
<laughs> Değişelim mi rolleri?
Baba biraz git bana bir şöyle seslenirim ben sana.
Bana şeyi şöyle şöyle vuruyor ya kapıya, duvara.
Tamam arada bak.
Sen de vur şeye enişte.
Evet. Kameramı da bile kameram burada kalsın. Hadi teşekkür ettik, görüşürüz.
Hadi yolunuz açık olsun.
Dostlar şimdi kömürcü abi geldi. Kömürlerimiz şöyle yıktılar buraya. Ben yarın çekeceğim artık öbürler şey yaptığından sonra. Lady kızım. Annesi bak Lady alır. Annesi Bozo'yu görüyorsunuz. Bozo. Kızım Bozo. Aa, aa, aa. Haniymiş kızım? Fırtına. Oğlum. Aslan. Hoy. Dedi dedi dedi. Neredeymiş? <laughs> Yüksel de oradan bakıyor. Yüksel gördün mü Lady'yi? Sevdin mi Lady'yi? Ha? <laughs> Alçak alçak. Lady de annesi kadar olmuş arkadaşlar. Normalde orada küçük gözüküyor ama saldığında böyle boyunu şey yaptım mı daha iri gözüküyor. Ben üstümü değiştirdim şimdi buna bir geçici olarak bugünlük yuva yapayım. Ondan sonra yuvasını düzelteceğiz. Ama gözünün sol gözü ağrıyor gibi geldi sanki. Kızım. Lady. Kızım Lady. Lady. Daha normalde daha kiloluydu. Katlar gittikten sonra zayıflamış biraz. Fırtınayla bozoyu görüyorsun. Bunlar yala alışık. Ben yala verdim. Arpa unuyla. Güzelce iyiler ona bak. Tüysüne bak. Parım parım parlıyor. Kızım. Bozo. Hani kızım? Neredeyim senin kızın? Ana bakışına bak la. Sizi yerim sizi. Fırtınama bak oğlum benim. Aslan. Fırtına. Hanimiş? <clears throat> Dostlar şimdi de inek sağımına geçtim. Yemlerini samanlarını verdim. Ak kız da süzülüyor. Öbürleri de yiyorlar. Şöyle gözüküyor mu? Aynen öbürleri de gözüküyor, görüyorsunuz. Akşam oldu. Hava soğuk. Ama sevdiğim için bu iş gayet bana güzel. Karınlarını doyurdum, doyuruyorum. Hakkını da sağlayalım. Ondan sonra bugünlük de bu videomuz da böyle olsun. Yarın da inşallah köpekleri bu Mandıramızın kenarlarına koyacağım. Buralar korusunlar. Burada dursunlar. Hayatta giren çıkana iyi olmuyor. Korkuyorlar. Aslında iyi. Bir yönden de geleni gideni biliyor. Hemen havladılar. Bakalım. Belki biri orada kalır, ikisi burada kalır. Belki üçünü de burada koruruz. Yarınki durumuna bağlı. O zaman bu videomuzda böyle olsun. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Hasan Otuk'un kanalında kalın. Eyo. Vaçkino. Anno.